Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Songül ile Gözde Zeynep'i tuzaklarına düşürdükten sonra artık Songül konağa tekrar dönmek için Zeynep'i öldürmek isteyecek. Fakat Halil Zeynep'in ortadan kaybolmasıyla deliye dönecek ve bu işi yapan kişinin teyzesi ve Gözde olduğunu tahmin edecek. Ve yeni bölümlerde onları arayışa geçtikten sonra baskın yapıp Zeynep'i onların elinden kurtarmayı başaracak. Ve bu ikisini de hapse gönderdikten sonra rahat bir nefes alacak. Ve Songül ile Gözde yaptıklarının cezasını çok ağır bir şekilde ödeyecek. Hatta Gözde Halil'i elde edemediği için yeni bölümlerde akıl hastanesine yatırılacak. Ve Halil ile Zeynep kötü günlerin ardından artık onları güzel günler bekliyor olacak. Çünkü Halil artık Zeynep'i de alıp Fransa'ya gitmek için hazırlıklara başlayacak. Ve bu da Zümrüt Hanım'ın çok hoşuna gidecek. Ve Zümrüt Hanım artık geçmişte olan her şeyi hatırlamaya başlayacak. Ve bu konuda Tülay'la konuştuktan sonra Songül'ün bu yüzden kendilerine kötü davrandığını anlayacak. Ve Zeynep bundan sonra Halil'i ve ailesini kimsenin üzmemesi için onların en büyük destekçisi olacak ve hayallerine Halil sayesinde kavuşacak. Ve bundan sonra Halil Zeynep'le gerçek bir aile olmak için elinden geleni yapacak. Hatta Zeynep yeni bölümlerde artık hamile olduğunu Halil'e söyledikten sonra dünyalar Halil'in olacak. Ve Gülhan artık Halil ve Zeynep'in mutlu olabilmesi için onların en büyük destekçisi olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.